Allah. Sidik çorbaya bastık. Lan oyun başladı mı? Lan ne yapıyorsun? Lan ben senden miyim?
Ayakkabına vurayım ben.
Lan gerizekalı, ben senden miyim?
Evet.
Lan ben tek tek olmak istiyorum. Botlar mı bunlar?
Yok.
Bunlar bot.
Mahmut Fitey kim ya bana vuruyor?
Oğlum onlar kim? seksen legen. Ya. Ya taşıyor. Yat aşağı. Amına koyayım.
Her yerden çıkıyorlar ya. Ne haber? Uy kafadan gördün mü? Gitti kafadan.
Hı, sen nesin be? Ya pusma Allah'ın korku. Pusacaksan siktir git başka bir yerde pus.
Hmm.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Ben burada pusalım. Abi gel gel burada pusalım.
Yok hayır ben pusmayacağım.
Ben evimi koruyacağım.
Ya amına koyayım en sevmediğim silahı veriyor. Amına sikimin evladı oyunu. M iki yüz M iki yüz Ya kapıyı parçaladım. Bir yarrak yapamazsınız.
Nerede?
Abi yardım et.
Dur adam var.
Yardım et yardım.
Oha! Oğlum en azından
Bu çözme barbar.
evet zaten
Abi dikkatli ol dikkatli ol.
adam aldım. Lan lan bu Allah orospu çocuğu.
Leşimi çalıyor bot ya. Bot pusuyor hem de leşimizi çalıyor, gördün
Amına kodum botu bari gelme amına koyayım evladı oyundan.
mü?
Lan ebesin ama amına koyayım ya. Oğlum hepsinden ben gıcık oldum be. Bu ne lan? Lan sen nereden çıktın? Amına koyayım ya.
Ölmüyor, ölmüyor.
Oğlum sen ne istiyorsun?
Ya herkes ölüyor.
Galaktik komutan mı? Billahi billahi çıkacaksınız lan. Lan öl, öl amına, amına götüne parmak soktum. Parmak sokacağım. Ya kafer kar amına götüne verdiğimin evladı.
Ne katıyor?
Batuhan gel taktik taktik.
Taktik nedir?
Bak bak gel gel. Gel şuraya. Amına götüne bak.
Nerede nerede?
Benim adam. Aa gerizekalı Özgür.
Bana leş verdiğin için teşekkürler abi.
Özürle benim leşimi neden çaldın? Oğlum benim
Ben çok istiyorum.
ya amına göt bağladı. Adam aşağıda geliyor.
Aşağıda mı?
Geliyor bak.
Aşağıda yok ki.
Ya bak. Ya Allah'ım ya.
Nerede?
Allah'ım sen bana sabır ver. Orada. Balkonda. Bizim balkonumuzu görmüyor musun? Lan Batu sen vursana.
Vuruyorum canım.
Özürlü aptal şu anda senin yüzünden leşim gitti.
Oha
Yat aşağı. Bak.
bir kere.
Orası amına götüne parmak çocuğu.
Aa, git buradan.
Ya Batu şurada Batu.
Abi,
Bak şurada Canan. Canan amına koyayım nasıl vuramıyorsun?
vuruyordum.
Ya Allah'ım şu çocuktan ben alın ya. En azından Özgür'leyken daha çok iyi oynuyorduk ya.
Abi bu ne bana?
Bekle. Vus bagagari. Lan oğlum adama bayağı bir S atıyorum. Ölme anasını satayım ya.
Ben aldım.
Amına koyayım. Nerede kim oldu sana? Özgür mü? Nerede?
Hayır silahla
Ya senin o ananı seveceğim. Amına kodumun çocuğu. Vur artık vur vur lan vur ya. Vur vur ya. Amına koyayım. Ama benim de şeyim yok.
ölmüyor.
Oğlum Özgür pusucu botunu görüyor musun?
Pusucu mu Özgür?
Al artık oha anasının amı.
<laughs> Şimdi ben alayım. Alayım.
Oğlum ebesinin ama adamın yukarıdan da geliyor.
<laughs>
Üzerinde yarrayı.
Oldu şimdi.
Adam geldi. Helal lan.
<laughs>
<laughs> Allah sen bu işi kessin amına koyayım.
Güneşi aldım.
Al sana yarra.
<laughs> Ama nasıl aldım hepsini?
Oğlum ebesinin amı artık yani. Oğlum hepsini tıkır tıkır tıkır. Adam öldür. Adam var. Amına koyayım.
Yardım var.
Oğlum nasıl vardı be?
Üç. Abi şunu ver bana. Üç yardım var.
Al al al. Çabuk al. Çabuk al. Sonra kullan. Batu gel gel şurada adamı vurdum. Gel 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 gel. Adam tutuyor, adam tutuyor, adam tutuyor.
Nerede?
Amına göt bağladım.
Burada mı pusuyor?
Karşıdaydı. Evet.
Sana işaret atayım. Şurada mı?
Evet. Gel gel sen ikimiz alırız onu. Yat aşağı. Gel gel. Helal. Gel beni tut.
Şöyle şöyle.
Adam orada. Adam geliyor. Sakin. Vurdum. Adam arkanda.
Mermi çok yavaş açılıyor ya.
Batuhan. Gizli silah.
Bir silah mı?
Gizli silah var.
Burada pusalım ya. Bastır burada. D B S'yi kaptırdım çocuğu ya. Şunu ben alayım. Yine pusuyor kapımızda. Aa, kedi seni mi besleyelim?
Batuhan senin kaç yaşın var?
on yedi.
Benimkisi yirmi. Yat aşağı. Özgür orada mı?
Yazıyor.
Özgür orada mı? Aldı sen onların üstünde.
Yok.
Neden çok konuşuyorum?
Oğlum Batuhan ben yirmi altı oldum lan.
Leşimi
Batuhan benim derhal keskin oynamam gerek. Batuhan öldüm öldüm ben öldüm.
Yine nerede? Nerede?
Kapıda değil, gel gel. Gel beni tut, beni tut. Neyse.
Şu
Tamam gel.
kafamdan.
Çabuk çabuk. Sonra keskini oynayacağım çünkü full. Oo, tamam. Gel lan. Batu gel. Sen şunu da. Batu ben yapacağım. Allah adamsın sen. Sen sülaleyi kabarttın amına. Oğlum bizim
Pardon, doksan sekiz.
Lan Kar doksan sekiz'e ne geçiyordum biliyor musun Batu sen? M yirmi dört senin yüzünden kaybettim lan. Allah şunu. Geri zekalı. Ben orada değil miyim? M yirmi dört. Sanki ben
Bende M yirmi dört var.
Ben ise A V M var. Ananı. Al şu A V M. A V M seni anana sokacağım ben. En azından benim A M R'm var. Yiyeceğim. Bir bakalım. Şu kafanı çıkarsam. Özgür orada mı?
Yat aşağı. Ya amına koyayım bir çekil.
Uy!
Efsane vuruşlar sende amına. Ya bu- Gel gel. Gelin bakalım.
Ben de kafadan vurmaya çalışıyorum.
Batuhan, elimde ne var şu an?
Balık mı? Ne?
Efes. Efes yarrağımdan. Adamlar şu an ağlıyor. Biliyorlar. Ettik dedi. Ölmüş mü? Oğlum bazuka ben kaç vuruyorum lan? Ananı s**eyim. Batuhan gel beni kurtar aşkım. Batuhan. Bebeğim bizim leşimizi çalacaklar gel. Kafana sokayım.
Kafana mı sokacaksın? Nereye?
Anana ona. Özgürcüm maalesef.
Ya! Gel buraya! Aa, vuram.
Nerede, senin yanlarında mı?
Hayır, şurada. Buraya gel.
Gel gel alacağım onu.
Bazukayı da almak istiyordu.
Amına ki. Ben aldım Batuhan bazuka.
Bana bazuka verir misin?
Bazuka yok elimde ama. Amına ki.
En sonunda ben de aldım.
Ben bunu aldım topla. O zaman headshot ettim ben.
Aferin lan. Ya amına koyayım ya. Neyse Batu çekil. Oğlum elimdeki tabancayla ben nereye bakacağım? Bak şu adam bomboş tamam. Gidiyorum. Beni de amına koyarım. Hadi. Batuhan ben sanırım oyunu bitiriyorum. Tamam arbalet arbalet efsane vuruşlar yapalım. Of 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 mother father mother father of of. Mother father. Ananın amına koyayım. Bu ne? Uuu. Ebemisi. Usfa gagavari. Nerede çocuk? Hayır. Git. Ah, Allah. Aferin lan Batuhan. Batuhan keskin nişancılı birisi varsa onu almam gerek. Lan aferin lan.
Leşimi çalıyor ya.
Öl anasını satayım. Ölmezsen anamı bellemezsin. Hiç düşünmüyorsun değil mi? Batuhan kılıç var elimde. Kılıç kılıç kılıç. Kılıç balamışsın kılıç kılıç.
Benim adım mı? Ölmüyor.
Batuhan. Onu alırsın.
Kayboluyordum. Niye kırıyor ya? Yeter.
Batuhan elimde tava var. Bana o silahı verir misin? Batuhan silah verir. Gel. Nerede?
Bilmiyorum.
Batuhan full orada herkes. Gel lan. Ya piç saklandı ya.
Abi al bazukanı.
Çekil. Ya hak. Sus yat aşağı. Amına. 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 Bitti oyun.
Ya ben de öldürmek istiyorum.
Kazandık mı? Batuhan. Bak senin kaç yaşın var? otuz, benimkisi ise kırk üç lan. on üç fark var alt tarafı. <coughs> Batuhan Özgür var ya, arbaletle şak yaptı sonra yumruk attım.
Otuz, otuz ne ya?
Özgür Batuhan Özgür kaçıncı? İkinciymiş. Al sana cevap. Susmadı gavare.
Benim, benim peşimi çalıyor ya.
Avare sis ne gavusu.
Peşimi çalıyor. Benim peşimi çalıyor, yeter ya. Ben ölüyor.
Vusluza gavare. Avare sis ne.
Kaybediyorum.
Ben kazandım mı nasıl?
Ya.
Ha? Bakayım sana. Bir dakika.
Ben
Batuhan ben şarjım az şarjım az.
Yardım.
Ö öbür şarj aletini al.
Ben bunu anlamadım.
Sus bak gavare.
Ya yazmayacağım.
Gavare sis.
Yapmayacağım.
Ha ona diyorum ben. Sus bak gavare. Avare sis gavare. Özgür, arbaleti nasıl soktun sana? Özgür arbalet attı bak. Bak pustu ben bir yere. Arbaleti attım. Yürü katılları yürü. Ama var ya güzel oyun ya. Vatan başka bir şey. Dur, vatan ben bir saklı oynatmıyorum. Ya Batuhan, herkes buna oynamaz ki. Bakın iki ve sekiz iki iki istemiyoruz ya. Konuşmak istemiyoruz. Oğlum Özgür bunu, bunu hiç sevmiyor ki. Silahları seviyoruz biz. Silahlı oyun aç. Silahlı böyle bir tane silah. Silahları seviyor.
Ama ben başka bir şey açacağım ben. Ya.
E zaten başka bir oyun açmışsın sen de. Zaten başka oyun bak çünkü. Tamam, siktir git. Batuhan, bak şöyle bir şey var.
Oynayacağım.
Herkes başka bir oyun oynasın.
Ay ben oynayamıyorum.
Bak ben de kılıçlar, ben de sen şey oyun.
Her gün onu mu oynayacağım ya?